Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hülya. Bugün sizlerle beraber Bin Prens, Seni Sevmek için Doğu'da oynuyoruz. Gerçekten çok tuhaf bir oyun. Hani reverse harem mi denir, başka bir şey mi denir bilmiyorum ama hani böyle yıllardır Wattpad'den okuduğum kitapların otome, otome, otome oyununu görünce dayanamadım ve dedim ki bakmak zorundayız. Zaten e, neydi bunun ismi? Fang Xintian mı ne, onu oynamıştık. Benim karakterimin ismi Huriye, tamam mı? Ben Huriye koydum. Beni kurtardığın için teşekkür ederim.
谢谢 你救了我。
Nasıl geçeceğim? Rica ederim. O anda nefes alamayan pembe bir domuzcuk görmek gerçekten endişe vericiydi.
别客气，当时 看到你这只粉红 小猪憋住无法呼 吸的样子，真 的让人担心了。
Buradaki gül ne alaka? Buradaki adamlar kim? Kesinlikle çok açtın, o yüzden kabloları ısırdın.
那 肯定是太饿了，才会啃咬电线吧？
Evet, neredeyse kablo ucunda boğuluyordu.
是的，我差点就被电线 头勒死了。
Babamız ne kadar küçük lan, çok tatlı. Bir daha rastgele garip şeyleri ısırma.
以后 别再随便乱啃奇怪的东西了，很 危 险哦。
Çok tehlikeli. Ay Nuri'yi biraz daha şey okuyalım böyle. Ama senin zaman çizelgeni ısırıp kopardım.
可是我啃 断的是你的时间线呢，怎？
Şimdi ne yapacağız?
晚 上我做美 味的苹果派给 你吃。
Akşam sana lezzetli bir elmalı, elmalı turta yaparım. Gerçekten mi?
真的吗？
Çok teşekkürler.
太 感谢了，饿得我万分期。
Açlıktan ölmek üzereyim ve sabırsızlanıyorum. Ama yaptığın elmalı turta yeterince fazla mı?
不 过你 做的苹果 派足够多吗？
İki turta yaparım, birer tane yeriz.
我做 两个派，我们 各吃一个。
Yoksa senin için yetmez mi?
难道你不够吃吗？
Kocan da yemeğe gelecek.
你的老公 还 要来吃呢，只做两个派肯定不够。
Sadece iki turta kesinlikle yetmez. Biz evliyiz. Kocam mı?
我的老公，可 我 还没有结婚呢，我是单身。
Evli değilmişiz. Ben daha evli değilim ki, bekarım. Bize şey yapacak, koca bulacak.
而且 我说的不是你的一个老公来吃，而是 你一千个老 公都会来吃，一千个哦。
<laughs> Ayrıca sadece bir tane kocanın gelmeyeceğini söyledim. Tam bin kocan gelecek. Bin tane. O yüzden çok fazla <laughs> elmalı turta yapman gerekiyor.
所 以你需要 准备很多很多的苹果派。
Pembe domuzluk açlıktan kafan mı karıştı?
粉色小猪，你 肯定 饿昏头了，你 到底在胡说八道什么吗？
Ne saçmalıyorsun sen?
怎么办？
Ne yapacağım?
我 不敢告诉你真相。
Gerçeği söylemeye korkuyorum. Aslında senin zaman çizelgeni kopardım.
其 实我把你的时间线咬断了，所以
Bu yüzden... Aa, Huriye bir elma düştü.
苹果掉了一个。
Huriye domuza götünü dönmüş. Elma. Bu elmayı yerden aldığımda parmak uçlarımdan içime doğru sıcak bir akım aktığını hissettim.
当我拾起这个苹果时，莫名就 感觉到 一股强烈的 炽热 从我的指尖流入。
Büyük ihtimalle ceyran yapmıştır.
哎呀，我。
Kiryu'ya benziyor.
其他人继续实验，我现在有一点
Zhongwei elektrik C E O'su. Diğerleri deneye devam etsin. Şimdi acil bir işim var. Huriye neden telefonuma cevap vermedin?
你怎么没回我 的电话？
Ha, biz bunu oynamıştık.
这个苹果真新鲜，你去哪里了？
Lingtian Punk Prensi. Bu elma gerçekten taze Huriye. Nereye gittin?
今天的军事会议就到这里。
Huawei ayı savaşlı orada bu Huawei'yi Facetune kullanmış. Buradaki tipine bakın, buradaki tipine bakın. Bugünkü askeri toplantı burada sona eriyor. Seni gerçekten çok merak ediyorum Huriye.
我真的 好担心。
Ya salak.
Şenjun, umarım kış erken gelir.
但愿寒冬 早至，为 卿孤灯赋诗。
Senin için yalnız bir lambanın ışığında şiir yazarım Huriye. <laughs> Kusacağım şimdi. Polat Alemdar'a benziyor. Göre tekrar buluşmamızın vakti geldi Huriye programcı.
看来现在是 时候再次 见面了。
Bu ne? Her çeşitten birini bulmuşuz.
君のことを思ってばかりで、機械 設計に全然集中できな いよ。
Seni düşünmekten başka bir şey yapamıyorum. Makine tasarımına hiç odaklanamıyorum Huriye.
我刚处理完一个刑事案件，你会有危险。
Marul kulu da var. Yeni bir ceza davasını daha hallettim. Huriye tehlikede misin?
现在我必须立刻 从贝塔象限飞回地球了。
Biker uzaylısı mı? Şu anda hemen beta kuşağından dünyaya geri dönmem gerekiyor. Seni bulacağım Huriye. Neden kalbim bu kadar hızlı atıyor?
为 什么我 的心会扑通扑通？
Seni şuradan üç tane oğlan izliyor ilk olarak. İkinci olarak yani bir anda yüz tane erkek Huriye diye seninle konuşsaydı evet korkardım. Bir de eteğimiz yırtılmış. Kıçımıza yama yapmamız lazım.
到家了呢，我来看下信箱，有很 多信件。
Eve geldim. Posta kutusuna bakayım. Çok fazla mektup var.
是写给你的情书吗？
Bunlar sana yazılmış aşk mektubu. Ya bir sus ama her şey senin yüzünden oldu. Allah belanı versin.
怎么可能？
Nasıl mümkün olabilir?
这些都是水费、单电费、单网费单。
Bunların hepsi su faturası, elektrik faturası, internet faturası.
嗯，这是什么？
Bu da ne?
居然是 古代的毛笔字，而且但愿寒冬早至，为卿 孤灯赋诗。
Eski bir fırça yazısı. Hem de mürekkebi hala kurumamış. Umarım kış erken gelir. Senin için yalnız bir lambanın ışığında şiir yazarım. Bu az önce şiir yazan kusacağım dediğimiz bir daha kusarım. Kusmak iki.
是发错信箱了吧？
Yanlış postaya mı atılmış acaba?
吃了苹果派，洗完澡很舒服吧？
Elmayı turta yedikten sonra banyo yapınca çok rahatladım değil mi?
之后我会给你搭 一个漂亮 又舒服的 猪窝。
Sonrasında sana güzel ve konforlu bir domuz yuvası yapacağım. Domuz yuvasını gösteriyorum. Tüm tasarım ve dekorasyonu kendim yaptım. Aa, harikasın. Allah ya konuşma.
厉害呀！
Harika değilim. Son zamanlarda mimarlık şirketinden kovuldum.
我并不厉害，哎，其实最 近建筑公司才，我曾日以 夜继的忠实的为客户设计建 筑方案，劳累的奔波在建筑工地。
Ya işten kovulmuşuz. Gecemi gündüzüme katarak müşterilerime sadakatle mimari projeler tasarladım. Şantiyelerde yorulmadan çalıştım.
我试 图要在那个男 性主导的 行 业里 寻找到自己的家。
Erkek egemen bu sektörde kendime bir yer açma hayatta kalma. Ya Huriş, çok üzüldüm.
虽然客户仅 仅因为我的 女性身 份和样貌就不信任我是个建筑师，只 把我当做端茶的 前台小妹。
Bu müşterilerim sadece kadın olduğum ve dış görüntümden... Ah! Çay servisi yapan bir sekreter sanlar. Sizin ağzınıza sıçarım.
历经无数否定、打压、刁难、挑剔，终于我依靠自 己独立设 计的一个办公楼方 案 获得客户肯定时，
Sayısız reddedilme, baskı, zorbalık ve eleştiri yaşadıktan sonra nihayet kendi başıma tasarladığım bir ofis binası projesiyle müşterinin onayını aldığımda iş arkadaşlarım alçakça iftira attılar.
同事们竟然卑劣的造谣 说我肯定是陪睡了组长，由 聪明能干的组 长帮忙 设计了方案。
Kesinlikle ekip lideriyle birlikte oldu. O yüzden tasarım yapıldı. <gasps> Ağzınıza sıçarım sizin orospular.
可是组 长明明 是个同性恋，生 理上和心理上他完。
Oysa ekip lideri bir eşcinsel, fiziksel ve duygusal olarak kadınlardan hoşlanmıyor. Ama yine de bana gelip benden hoşlandığını söyledi.
但 组长 虽然是 gay，却跟我说他喜欢我。
Şirket çalışanlarının birbiriyle ilişki yaşaması yasakmış.
但公司规定同事 间不可以谈恋爱，所以他让我跟他私下偷 偷恋爱。
Bu yüzden gizlice birlikte olmamız gerekiyormuş. Öyle söylemiş.
Allah'ın belaları, ölün geberin.
我很困惑，他明明是男 同志，为 什么要勾搭我？
Kafam çok karıştı. O açıkça bir eşcinsel neden bana asılıyordu?
我非常戒备他，但还是被 他 剽窃 了我设计的工厂 建筑方案。
Ondan hep temkinli durdum ama sonunda fabrikam için tasarladığım projeyi <gasps> tasarladığımız projeyi çalmış. Sikin kopsun.
我收集证 据准 备起诉他，然 后我就被裁员了，组长就 升职成。
Kanıt topladım ve onu dava etmeye hazırlanıyordum ama bir anda işten çıkarıldım. O ise terfi edip bölüm başkanı oldu. İnşallah bir yerlerin kopar. Piç.
我的老板说，女员 工以后会结 婚生孩子，很麻烦，天 才造。
Patronum kadın çalışanlar evlenir çocuk doğurur başımıza iş açarlar diyerek beni kovdu.
然后老板卷 款 逃跑了，我 的工 资 和赔偿金也没有得到。
Sonra tüm parayı alıp kaçtı ve ne maaşım ne de bomba atacağım. Ben o şirketi kundaklayacağım. Benim de moralim bozuldu Nuriş.
人生在世，就算遇 到再绝 望的事，我也不 能退缩，要克 服困境活下去。
Çok moralim bozuldu ama hayatta ne kalması için pes edemem. Hayatta kalmak için mücadele. Aferin kız sana. Helal lan sana.
万幸家里还有这个 破败空 置的食堂，我 重新翻新。
Ailemden kalma harap bir boş yemekhane vardı. Onu yenileyerek mimarlık sektöründe yaşadığım tüm travmalardan sonra yeni bir kariyer denemek istiyorum.
对于在建筑 行业受尽创伤的我，我想 试试看发展，而 且最近各 种经营 许可证我也都申请到了。
Ayrıca son zamanlarda tüm işletme izinlerini de aldım. Yemekhanemi gelecek ay açmayı planlıyorum.
我的 食堂预计下以后，我想 靠 经营这家小小的食堂谋生。
Bundan sonra bu küçük yemekhane işleterek geçimimi sağlamak istiyorum. Vay canına.
哇，那么我 可以做你 的帮手哦。
O halde senin yardımcın olabilirim. Evet.
我很喜欢冰淇淋。
Harika.
明早我还 要赶去市政 厅申请小微企 业办设安装充电桩的名额。
Yarın sabah belediyeye gidip küçük işletmeler için yarı fiyatına şarj istasyonu kurulum hakkı başvurusunda bulunmam gerekiyor.
我们赶快睡觉吧。
Hadi hemen uyuyalım.
可我思绪万千，辗转反侧，我睡不着啊。
Ama zihnim karma karışık. Bir yana bir yana dönüp duruyorum.
我开始数羊，一只，两只，三只。
Uyuyamıyorum. Koyun saymaya başlıyorum. Bir, iki, üç. Halüsinasyon mu görüyorum acaba ben? Ucuz Japon korku oyunlarındaki sapık stalkerlara benziyor. Zhong Wei. Yu Cheng, Lin Tian, Hao Wei, Yu Cheng, Zhong Wei, Zhong Wei. Ya tamam ha. Yu Jin.
做个好梦，我们的公主。公主。
现在你得到了王子名单。
Şimdi prensler listesini aldım.
天啊，梦里怎么会有那么多 奇怪的羊？
Alayım. Aman tanrım, rüyamda neden bu kadar garip koyunlar vardı?
清早我被窗外的说话声吵醒。
Sabah erken pencere dışındaki konuşma sesleriyle uyandım. Bu kadar erken saatte dışarısı neden bu kadar gürültülü?
这么早，怎么 外面会这么吵吵闹闹？
Dışarıda kimler var böyle?
到 底都是什么人在外面？天啊，怎么 这么多奇奇怪怪的 男人在门外？
Aman tanrım, kapının önünde neden bu kadar tuhaf adam var? Merak ve korku içinde pencereye yaslanıp gizlice konuşmalarını dinledim.
我 好奇又惊恐地趴在 窗口，偷 偷地听他们的议论。
你们这样会把我的爱妻吵 醒的。
Siz böyle yaparak benim sevgili eşim Huriye'yi uyandıracaksınız.
应该由我来叫醒她，因为她是我 的妻子，怎么 也轮不到你。
Benim uyandırmam gerek çünkü o benim eşim. Sana asla düşmez.
我 从古代 走过来，我比现代 文明更早 认识她。
Ben eski çağ ülkesinden geliyorum. Onu modern zaman senden daha çok tanıdım. Niye bir anda da başka bir noodle'cıya döndü? Bir de şu uzaylıyı unutmayalım.
不用说，你这个外星人了，我要到比现在更遥远的未来才能结识他。
Polat Alemdar. Huriye'yi tanımak için senin daha uzak bir geleceğe gitmen gerekiyor. Anlamıyorum. Ne diyorsunuz? Ama ben Huriye'nin gerçek <laughs> uzaylı kocasıyım.
可我才是他的外星人丈夫。而且 你们这两个古代人也并不 是最早认识的，要是 最早，那个从石 器时代来的原始人比你们都早。
Ayrıca siz iki eski çağ insanı da Huriye'yi en erken tanıyanlar değilsiniz. Eğer en erken tanıyan biri varsa taş devrinden gelen o ilkel adam sizden önce bile tanıdı. Ya inanamıyorum yani kocalar olduklarını kabullenmişler. Bir de diyor ki en eski tanıyan o, o koca. Huriye harem kurmuş. Ayahu. Sana prenslerin parmak izi, prenslerin ses dalgası, prenslerin teri. Prenslerin teri mi?
天啊，他们到底是谁？
Aman tanrım, onlar kim ve nasıl benim adımı biliyorlar?
怎么会 知道 我的名字？我 必须立刻报警。
Hemen polisi aramalıyım. Kesinlikle katılıyorum.
您好，这里是零一零 报案专线，请问发生了什么事情？
Burası acil ihbar hattı, ne oldu bildirebilir misiniz?
我的家 门口 现 在有十个 来路不明的 陌生男人，他们现在围堵在我门口，胡言乱语，非常可怕。
Şu an evimin önünde on tane kimliği belirsiz yabancı adam var. Toplanmışlar, saçmalar gerçekten çok korkunç.
请描述一下 嫌疑人的 特征。
Şüphelilerin özelliklerini tarif edebilir misin hemen? Bir tane Funkfin prensi var. Bir tane Polat Alemdar'a benzeyen birisi var. Bir tane Yu'daki Jo'na, Joe'ya benzeyen biri var. Bir tane mağara adamı var. Ayrıca Kiryu anlamsız şekilde çok benziyor. Bir tane uzaylı var. Bir tane marul kulu var, meslektaşınız, seversiniz. Bir tane savaş lordu var. Bir tane yazılımcı var. Devamını unuttum. İnanın o kadar çok ki hanımefendi. Hani ben de sayamıyorum. Hani lütfen bana yardıma gelin. Çoğu tuhaf kıyafet giyiyor.
他们很多 人穿着奇 装异服，有的打 扮成原始人，有的穿着古代衣服，还有的好像是外星人的打扮。
<laughs> Bazıları ilkel insan gibi, bazıları eski dönem kıyafetleri giymiş. Hatta bazıları uzaylı gibi görünüyor. Size karşı herhangi bir tehdit oluşturuyorlar mı?
他 们有对你产生威 胁吗？
Örneğin zorla içeri girmeye çalıştılar mı veya saldırmaya...
比如 试图闯入房子，或者试图身带攻击你吗？
Ya kapımın önünde be- hepsi benim kocam olduklarını söylüyorlar. Hani sence bu yeterince büyük bir tehdit değil mi? Emin değilim, çok endişeliyim çünkü evin etrafında benim hakkımda konuşan ve benim kocalarım olduğunu iddia ediyorlar.
不确定，但我非常 担心，因为他们 围着我的 房子在 谈论我，并且谎称是我感到非常害怕，请 求警察快点过来。
Çok korkuyorum. Lütfen polisleri çabuk gönderin. Adresimi size konum olarak gönderdim.
我的地址定位发送给你。
Tamam, sakin kalın.
好的，请保 持冷静，警员已经在路上了，请你避免接近人。
Ekipler yolda. Şüphelilere yaklaşmayın. Güvenliğinizi sağlayın. Emredersin. Teşekkür ederim. Çabuk gelin.
谢谢。
Tamam, olaya müdahale ettim.
好的，我已经 出了，现在我 已经在报警 人的家门口了。
Şu anda ihbarda bulunan kişinin evinin önündeyim. Ya gerçekten Sirkiye gibi, Muz Cumhuriyeti gibi. Polisi aradık. Kapımızın önünde yabancı adamlar var dedik. Tamam. Polis ekipleri yönlendiriyorum dedi. Tamam. Gönderdikleri ekipteki adam kapımızdaki sapıklardan bir tanesi.
Marul fırlatsam gider mi acaba?
确 实 我 一直奇怪，为何 有人在报警家门。
Gerçekten evin önünde bir grup <laughs> tuhaf şüpheli adam var. Evet, onlardan bir tanesi de sensin çünkü. Sen de o şüpheli adamlardan birisin. Ne?
什么？
On yabancı adamın arasında bir polis mi var?
这十个陌 生 男子 中就有一 位是 警察，居然出警的就是他。
Gelen polis memuru mu? O, evet Huriş, ben de şok içerisindeyim. Haklısın sonuna kadar.
只见他
Günaydın Huriye. Ben Mama bir polis, polis memuruyum.
我 是默默，是警察，这 是我的警徽。
İşte polis rozetim. Sana güvenmiyorum.
早上好，我对他仍然心存敬畏。
Günaydın. Ona hala temkinli yaklaşıyorum. <laughs> Ben senin kocanım Huriye. <laughs> Şimdi polis geldi diyor ki ben senin kocanım. Ya bana bakmayın, rahatsız edicisiniz. Aa şeymiş bu, sev menüsüymüş, pardon. Ama böyle bir sev menüsü mü olur abi? Ne dedim?
啊？什么？
我知 道我们肯定吓到你了，但 是刚才 我作为刑 警，已经对他们这些嫌疑人 进行逐个问 询和背景调查。
Biliyorum seni kesinlikle korkuttuk ama biraz önce bir dedektif olarak bu şüphelileri tek tek sorguladım ve geçmişlerini inceledim. Ben ve diğerleri kötü insanlar değiliz, sana zarar vermeyeceğiz.
我 和他们都不是坏人，不会 伤害你。
Kötü insanlar değiller, iyi hepsi. İyiyse cami yapsın, bana ne? kırk tane adam kapının önünde toplanmışsınız, iyi biriyiz, iyi biriyiz. Ben, ben ne bileceğim, sapık mısınız, hırlı mısınız, hırsız mısınız? Allah Allah, manyak mıdır nedir?
抱歉，我们靠近你并 没有任何恶意。
Özür dilerim, sana yaklaşmamızın hiçbir kötü niyeti yok. Bilemem, uzak dur.
其实我们都是你的丈夫，只是来 自不同时代和时空。
Aslında hepimiz senin kocanız ama farklı zamanlardan ve boyutlardan geliyoruz. Çok rahatsız edicisiniz.
啊！太可怕了，你们都 是神经病吧？
Korkunç bir şey. Siz hepiniz delirmiş olmalısınız. Tamamen delirmişsiniz,
该疯了！
因为在我们各自的时间线上，你 突然消失了，而我 们都不约感觉到你遇到了危险。
çılgınsınız. Kesinlikle. Çünkü bizim zaman çizelgemizde sen birdenbire kayboldun ve hepimiz içgüdüsel olarak senin tehlikede olduğunu hissettik. Yani burada reverse harem ve boyutlar arası geçiş zaman çizelgesi var. Yani konu olarak çok farklı bir webtoon, webtoon çok farklı bir otome.
所以在时间隧道出现时，我们全都主 动选择时光 穿越 来到这里，因为 你现在很 可能会遇 到 危险。
Ve zaman tüneli açıldığında seni korumak için bilinçli olarak zaman yolculuğu yapmayı tercih ettik. Çünkü şu anda gerçekten bir tehlikeyle karşı karşıya olabilirsin.
现在明明 你们 这些 来路不明的 男人们怎么办？
Şu an en büyük tehlike sizden geliyor gibi görünüyor. Bu bilinmeyen adamlar. Ne yapacağım?
有一大群精 神病人在。
Evimin kapısının önünde bir sürü akıl hastası var.
他们 看上去像精神 病人，但却都是正 常人。
Dışarıdan akıl hastası gibi görünüyorlar. Ama hepsi tamamen normal. Ya bir sus, bir sus. Hepsini başıma sen açtın. Domuz dolması. Seni pişirip dolma yapacağım.
他确 实是你的老公之一，他说的全 都没错。
O polis memuru gerçekten de senin kocalarından biri.
这些男人 们的确全都是你的老公。
Söylediği her şey doğru. Bu adamların hepsi gerçekten senin kocaların. Ama ben hangi birini alayım kendime? Yedi kocalı jürümüze döndüm.
什么？
Ne dedim?
实不相瞒，我其实是高维空间 的时间管 理局 的宠 物猪，因 为咬断了你的时间线。
Açık konuşayım. Aslında ben yüksek boyutlu bir zaman yönetim ajansının evcil domuzuyum. Ama yanlışlıkla senin zaman çizelgeni ısırıp kopardım. Seni dolma yapmayacağım. Seni kızartacağım.
不同时代、不同背景的老公 全都来到了你现 在的时空。
Bu yüzden farklı zamanlarda farklı geçmişlere sahip tüm kocaların şu anki zamanına topluca geldiler.
对不
起，这一切 都是我的错。
Özür dilerim. Bütün bunlar benim... Evet, senin hatan da özür dileyince benim yüz bin tane kocam yok olmuyor. Kapıma sapıkları, hırsızları topladın. Yiyeceğim seni oğlum.
怎么可能？这 太难以置信了。
Bu nasıl mümkün olabilir? Bu tamamen inanılmaz bir şey.
他 们从各 守护你，保护你。
Onlar seni kurtarmak, seni korumak ve senin yanında olmak için kendi zaman çizgilerini aşarak buraya geldiler. İyi bok yediler.
我可以保护我自己。
Ben kendimi koruyabilirim. Aynen öyle. Biz kendimizi koruyabiliriz. Biz niye yardıma muhtaç mıyız? Elimiz kolumuz çok şükür tutuyor.
我不能一直在房子里躲着，现在我 还要赶去市 政厅不能。
Sürekli evde saklanamam, belediyeye gitmem gerekiyor. Dışarı çıkmalıyım.
粉色小猪，我的小摩托车停在后门，所 以我从后门，我把辣椒喷雾、折 叠小刀都 塞进了包包里，开启手机的电击棒功能，再把我的遭遇发到社交媒体上，让人追踪。
Motosikletim arka kapının yanında. Bu yüzden arka kapıdan çıkacağım. Biber gazımı ve katlanır çakımı çantama koydum. Telefonumu elektroşok fonksiyonunu açtım. Ayrıca yaşadıklarımı sosyal medyada paylaşarak takip edilmemi sağladım. Helal kız sana, süpersin Huriş. Seviyorum seni.
粉色小猪，请你趴在窗口，密切观 察我的动向。
Pembe domuzcuk, lütfen pencereden beni gözlem gözlemeye devam et.
如果他们围攻我的话，你就 按下付款台 下面的红色紧急按钮。
Biri bana saldırırsa masanın altındaki kırmızı acil durum düğmesine bas.
这个按 钮跟付费的安保公司联网，触发后会有安保人员过来。
Güvenlik şirketiyle bağlantılı ve tetiklendiğinde özel güvenlik ekibi hemen buraya gelecek.
也 请你 跑到附近邻居家求救。
Ayrıca komşulardan da yardım istemelisin.
谢谢你了，粉色小猪。
Teşekkür ederim pembe domuzcuk.
呜，祝你好运。
Teşekkür niye diyorsun ki? Her boku o yaptı zaten.
轻脚的从房子后门溜出去。
Dikkatlice arka kapıdan dışarıya süzüldüm.
我打算骑我。
Olarak vücut proporsiyon... İlk olarak vücuduna bakın.
居 然被一个飞碟彻 底 压坏。
Benim küçük motosikletim bir uçan daire tarafından tamamen ezilmiş.
哦，真的非常抱歉，我是外 星人斯坦，这是我的飞碟，我很抱歉。
Gerçekten çok üzgünüm. Ben uzaylı Sitiyan. Bu benim uçan dairem. Özür dilerim.
戒备。
Bana yaklaşırken son derece temkinli davranmışım.
我的飞碟上有复制机，可以复制一辆新的小摩托 车给你，二十四小时后就可 以复制完毕。
Uçan dairemde bir kopyalama makinesi var. Senin motosikletinin aynısı üretebilir. yirmi dört saat içinde hazır olur. Ya yirmi dört saat bekleyecek olsam yani senin bir şey... Sana mı muhtaç kalırım? Taksi atlar giderim. Aver. Ay, vücut proporsiyonu çok tuhaf. Çok tuhaf gözüküyor.
我急着赶去市政厅，等不及。
Ama benim hemen belediyeye gitmem lazım.
真对不起，我是你的外星人丈夫，不用戒备。
Bekleyemem. Çok üzgünüm. Ben senin uzaylı kocanım. Benden korkmana gerek yok. Hadi canım. Öyle mi olmuş?
我惊恐地攥紧了手中的辣椒喷雾，随时准备 防卫。
Elimdeki biber gazını sıkıca <laughs> kavradım. Her an savunmaya geçmeye hazırdım.
现在就让我用飞碟送你去吧，只要 五秒就能抵 达哦。
Şimdi uçan daireyle seni götüreyim. beş saniye içinde varırız. Abi, uzay gemisine bineceğiz. Oha, oyuna bak.
不可以，他不能搭乘你的飞碟。
Hayır olmaz. Huriye, sen onun uçan dairesine binemezsin. Bu abi şeylere benziyor. Hani K-dramalarda olur ya, Kore dizilerinde. Hani C E O olmak için doğmuş. Hani Huriye, ben Jongwei'yim.
也是你的丈夫。
Ben de senin kocanım.
啊！
飞碟内部的气压和氧气水平不同于地球，瞬间高速 移动会引发强烈的重力加速度。
Aa? Uçan dairenin içindeki basınç ve oksijen seviyesi dünyadan farklıdır ama yüksek hızla hareket etmek, anında yüksek hızla hareket etmek aşırı yer çekimi ivmesine neden olabilir.
你的飞碟飞行会让它 缺氧、头痛或胸闷。
Onun uçan dairesiyle gitmem nefes darlığı, baş ağrısı ve göğüs sıkışmasına yol açabilir.
没关系，我可以在网上约 出 租车。
Sağ ol. Sorun değil, ben internetten bir tane taksi çağıracağım. Go girl.
哎，都没有出租车司机愿意接单。
Ha. Hiçbir taksi çağrıyı kabul etmemiş. Şu kadarcık bile şaşırmadım buna, biliyor musunuz? Bu bir otome oyunu. Tabii ki de biz taksiyi çağırdığımız hiçbir taksi gelmeyecek. Ve taksi bizi almayacak ve biz ana karakterlerle bu sefer muhatap olmak zorunda kalacağız. Tam o sırada tüm adamlar etrafımı sarmaya başladı.
通知模式，我抓起了手中的手机，开启电击棒模式，随 时防卫。
Bana yaklaştıklarında telefonumu sıkıca tuttum. Elektroşok modunu açarak kendimi savunmaya hazırlandım.
我 让我的司机现在开商务车过来送你去，大概半小时后到。
Tipine bakın. Mağara adamı Kiryu. Benim şoförüm iş arabasıyla seni almaya geliyor. Yaklaşık yarım saat içinde burada olacak.
不可能准 时到。
Olamaz, tam zamanda varamaz.
我收到地图提示，他要去 的市政厅 前面那段 大路大 堵车，
Harita uyarısına göre HURİYE'nin gitmesi gereken belediye binasının önündeki ana yol tamamen kilitlenmiş. Siz benim belediye gideceğimi nereden biliyorsunuz ya? Sapık mısınız? Polis araçları bile trafiğe takılmış.
连警 车都堵在路上，没法过来了。
Ben aslında seni polis arabasına götürmeyi planlıyordum Huriye.
我 本来想用警车送你的。
我的手机地图提示，有小路可以直接通往 市政厅，不过小路的话非常窄。
Telefondaki harita belediyeye doğrudan bağlanan bir arayol olduğunu gösteriyor ama yol çok dar. At biniyorsun ama konumu mu kullanıyorsun?
汽车无法通行，只有我的马 才可以通行。
Arabayla geçmek imkansız, sadece benim atım bu yolu kullanabilir.
让我 骑马送你去市政厅吧。
Bırak seni atımla belediyeye götüreyim Huriye.
啊！
Aa, prensesim, ben Lingtian'ım, senin kocanım, hadi atıma bin.
我的公主，我是 林天，是 你的老公，现 在请上马吧。
Ha öyle mi? Hemen biniyorum abi.
我会 把你抱上马，小心，我会好好守护你。
Seni ata bindireceğim, dikkat et, seni koruyacağım.
别担心，这匹马很温顺。
Endişelenme, bu at çok uysal.
难道你不记得在皇家马场里，你还亲自 给他喂草吃？
Kraliyet ahırında ona kendi ellerinle ot yedirdiğini unuttun mu? Bir sabah kalkıyorum ve camın önünde on tane adam var. Ve bana diyorlar ki biz senin kocalarınız. Kaçarım. Çığlık çığlığa kaçarım. Binayı zincirlerim. Çığlık çığlığa kaçarım. Korkunç.
有 印象，我从来都没有去过皇家马场，也没有 骑过马。
Hiçbir şey hatırlamıyorum. Ne kraliyet ahırı ne de at filmi. Ama biz zaman çizelgemizde seninle çayırda at sürüyorduk falan diyor. Çok iyi hatırlıyormuş, tamam.
真的吗？
Gerçekten mi? Peki buraya nasıl zaman yolculuğu yaptın?
那 么你到底是怎 么会穿越过来的呢？
Çok şükür bu soruyu sormaya akıl ettin Huriye.
我们原本 还 在 果园里度假，我骑在马背上，正从树 上摘下一个红 苹 果要给你吃。
Aslında biz meyve bahçesinde tatildeydik. Ben at sırtında bir elma koparıp sana verecektim. Ama bir anda elma ağacının altında duran senin ormana doğru koşarak kaybolduğunu gördüm.
突然 我就看到 站在苹果树下 的你朝着 森林深处跑去，竟然一下就消失。我本能的感觉到你有危险，所以立 刻骑马追过去，伪 装的 王子，没想到一 下就 来到了这里。
İçgüdüsel olarak tehlikede olduğunu hissettim ve seni korumak için hemen atla peşinden gittim. Ama ormanın içine girer girmez kendimi burada buldum.
而 且你竟 然还说不认 识我，也不记得我们所有的记忆了。
Ve şimdi bana hiç tanışmamışız gibi davranıyorsun. Anılarımızı hatırlamıyorsun.
这是真的吗？
Bu gerçek mi?
太不可思议了！
Bu inanılmaz.
我 为保护你而来。
Ben buraya seni korumaya geldim Huriye.
我的心剧烈 狂跳，他贴得好近，他在 我耳畔说话时，温热的气息吹拂着我。
Kalbim deli gibi atıyor. Çok yakınımda fısıldarken nefes tenime dokunuyor.
但是 初次见面的陌生人，但又有种莫 名似曾 相识的熟悉感。
Onu ilk kez görmeme rağmen garip bir şekilde tanıdık geliyor.
我抱你 下来，我怕你摔倒。
Acele etme, ben seni indiririm, düşmenden korkuyorum.
谢谢。
Teşekkür ederim. Odamın içine girmişiz bu arada.
我 陪你进去吧。
Seni içeri, seni içeriye, sana içeriye kadar eşlik edeyim.
如果市政厅的公 职人员刁 难你的话，我可以帮你解围。
Eğer memurlar sana zorluk çıkarırsa senin adına konuşurum. Gerek yok, teşekkür ederim.
不用了，谢谢你的好意，我的文件都准备齐全。
Belgelerim tam, her şey sorunsuz ilerlemeli.
我们也赶来了，让我们陪你进去。
我们也赶来了，让我们陪你进去。
Biz de geldik, sana içeriye kadar eşlik edelim.
请你们不要跟过来，那 会给我也给市政 厅带 来很大 困扰。
Lütfen peşimden gelmeyin. Bu benim için hem belediye için büyük bir karmaşa yaratır kesinlikle. Peki tamam.
好啊。
林天王子，交通警察过来了，他们会给你的马贴上违章条，你要被罚款。
LinkedIn trafik polisleri geldi. Atına trafik cezası kesecekler.
而 且交通警察即将逮捕你，你 因为骑马 扰乱交通秩序，将会被交通法 庭审判。
Ve seni tutuklayacaklar. At binerek trafik düzenini bozduğun için trafik mahkemesine yargılanacaksın. Öyle bir mahkeme varmış lan. Şimdilik bu bölümü burada bitirelim. Ee, devamını hemen çekeceğim. Devamını oynayacağım unutmamak için ama hemen yüklemem diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.